Lopez Nieto ikinci uzatma devresini de bitiriyor. on kişi oynayan Galatasaray UEFA Kupası finalinde artık penaltılar her şeyi belirlesin diyor. Ergün topun gerisinde. Simon. Ergün çok soğukkanlı vurdu, gol. Bravo Ergün. Galatasaray penaltı vuruşlarında bir sıfır önde. İşte Ergün. Davor Şuker topun gerisinde. Taffarel kalesinde dikkatli. Şuker oldukça geriliyor. Nieto'nun işareti. Şuker geliyor. Vuruyor, top direkten döndü. Davor Şuker penaltıyı kaçırdı. Seri penaltılarda Galatasaray önde bir sıfır. Davor Şuker üzgün. İşte onun pozisyonu. Hakan Şükür topun gerisinde. Hakan geliyor. Vuruyor, topu ağlara gönderdi. Hakan'ın büyük sevinci. iki sıfır. Hakan. Bravo Hakan. Önce Ergün, ardından Hakan çok soğukkanlı. Haydi Taffarel. Perlo topun gerisinde. Perlo ve onların seri penaltılarda ilk golü. iki bir önde Galatasaray seri penaltılarda. Ümit Davala üçüncü penaltımızı kullanacak. Haydi Ümit. Ümit geliyor. Vuruyor, topu ağlara gönderiyor. üç bir oldu. Bravo Ümit. üç bir önde Galatasaray seri penaltılarda.
Patrick Vieira kullanacak. Arsenal takımında üçüncü penaltıyı. Şuker kaçırdı. Hurley ile ilk golü buldular. Vieira. Vieira geliyor. Vuruyor, direkten döndü. Vieira'nın vuruşu direkten döndü. üç bir, çok büyük bir avantaj bu. Kupanın kulpuna yapıştı Galatasaray. Patrick Vieira topu direğe nişanlıyor. Büyük sevinç. Popescu. Her şey bu penaltıya bağlı. Kupanın kulpuna yapıştık. Popescu veriyor ve gol! Bravo Popescu! Bravo Popescu! Kupa bizim! Kupa bizim! UEFA kupası bizim! Avrupa'nın iki numaralı kupası bizim! Popescu gol! İngilizler şaşkın! Arsenal şaşkın! Büyük sevinç var Kopenhag Parken stadında. UEFA kupası bizim oldu. Bu Galatasaray'ın, bu Türkiye'nin zaferi. Popescu'nun golü kupayı getirdi bize. Büyük bir gurur tablosu, büyük bir sevinç. İşte Popescu. dört bir. Kupa bizim. Popescu'nun sevinci.
Evet, bu çok büyük bir zaferdi. Kimsenin hayal edemediği, kimsenin düşünemediği, düşleyemediği kupa bizimdi. Kupa Galatasaray'ındı.